Rahmetli Başsavcı Süleyman Yılmaz'la aranızdaki ilişki nedir?
Rahmetli ne hısmımdı ne de hasmım. Şimdi siz bu davaya nasıl bakıyorsanız, 30 yıl önceki davamın savcısıydı. Alakamız bu kadardır.
Süleyman Bey de sizin için idam cezası istemiş. Kendisini bu yüzden öldürdüğünüz iddia ediliyor.
Bakın, masum bir insanın hayatı mevzu bahis. Göz göre göre onu ölüme mi yollayacağız? Verin şu ifadeyi bana.
Ne yapacaksın? İfadeyi alıp götürüp duruşma salonunda boy mu göstereceksin? O zaman teklifi kabul etmişsin, etmemişsin. Ne işime yarar?
Amirim, vakit geçiyor.
Olmaz Yasin. İfadeyi veremem. Ne seni, ne de bunca yıllık gayretimizi çöpe atamam.
Size söz veriyorum, sizden aldığımı kimseye söylemeyeceğim. Bana itimat edin, bir yolunu bulacağım. Mahkemeye de kendim sunmayacağım. Ama ne olur verin artık, vakit geçiyor. Her an kalem kırılabilir.
Eski karımın erkek kardeşi, yani kayınbiraderim, kendi çocuklarına zulmeden bir babaydı. Tabii ki yaptığım şeyin müsebbibi kendisidir demek istemiyorum. Bir sebep göstermeye uğraşmıyorum. Biz kaderimizde olanı yaşadık. Tek arzum yeğenimiz Ayşe'yi, yani kayınbiraderimin kızına kol kanat germekti. Babası Ayşe'yi yaşlı zengin bir adamla evlendirmek istiyordu sırf para için. Kızı mutlu olacakmış olmayacakmış umurunda bile değildi. Biz aile içi meseledir deyip müdahale etmiyorduk. Ta ki bir akşam yemeği benim eski hanım koşa koşa gelip Nazif yetiş diyene kadar. Babası Ayşe'yi öldüresiye dövüyormuş. Evlerimiz yan yanaydı. Hemen koştum gittim. Gördüğüm manzara korkunçtu. Kızcağızın yüzü gözü kan içindeydi. Kayınbiraderimi durdurmak için araya girdim. Ayşe'nin önüne geçtim. Bu sefer bana vurmaya, bir yandan da kızını tekmelemeye başladı. O an deli gücü mü dersiniz, gençlik kuvveti mi bilmiyorum. Kayınbiraderimi ittim. Başını sertçe duvara çarptı. Biraz sonra yere yığıldığını anımsıyorum. Hemen müdahale ettim. Lakin ölmüştü.
İyilik edeyim derken can almıştım. Ömrüm boyunca bu vicdan azabını taşıdım. Biz inançlı insanlarız Hakim Hanım. Bir isteye kimsenin günahına da girmeyiz, canına da kastetmeyiz.
Ben bu anlattıklarınızın hiçbir yerinde rahmetli başsavcıya rastlayamadım. O neresinde vicdan azabınızın?
Ona karşı vicdanım rahat sayın mahkeme reisi. Zira kılına zarar vermedim. Tanıştığımızda o da ben de delikanlı zamanlarımızdaydık. Ben ailemi karşıma almıştım. Evladımla tehdit ediliyordum. Bundan ötürü zaman zaman münakaşa ediyorduk. Lakin o vakitte biliyordum savcı bey sadece vazifesini yaptı, cezamı kesti. Yüce Rabbim biliyor ki bir an bile kin gütmedim. Hakkında kötü düşünmedim. Ailem üzerine yemin ederim. Size hakikati ifade ediyorum.
Nazif Bey, belli ki hitabetiniz kuvvetli. Sualimi evirdiniz, çevirdiniz, bambaşka cevapladınız. Ben şunu öğrenmek istiyorum. Bu kadar sene boyunca siz başsavcıyla hiç mi karşılaşmadınız? Ya da hiç mi peşine düşmediniz?
Hayır. Bunun için bir sebebim yoktu. Derdim eğer benim hıncımı almak olsaydı ben onu hapishaneden çıktıktan sonra yapardım. Bu kadar yıl niye bekleyeyim?
İntikamın sermayesi ömürdür Nazif Bey.
Benim için değil, Hakim Hanım.
Saat kaç genç adam?
Ama benim saatim yok ki.
Mahir'imin nişanı için hepimiz heyecanla koşturuyorduk. Memur beyler geldi. Başsavcı oğlunuzu çağırıyor dediler. Mahir'in berberdeydi, ben geleyim dedim. Odaya girdiğimde başsavcı ölmüştü.
Onu öyle görünce aklım bulandı. Bir yardımım olur diye mektup açacağını çektim. Daha sonra sekreter hanımın çığlığıyla kendime geldim.
Peki başsavcının öldüğünü gördüğünüzde neden yardım istemediniz ya da polislere seslenmediniz?
Her şey o kadar hızlı cereyan etti ki Hakime Hanım, bu dediklerinizi düşünecek bile vakit yoktu.
Ben size nasıl inanayım Nazif Bey? Oğlumu çağırdılar diyorsunuz. Biz Mahir Kara gelsin dinleyelim dedik. Yok, gelmedi. Aynı zamanda rahmetli başsavcıyı tanıdığınızda mahkemeden gizlediniz. Ben sizin sözünüze şimdi nasıl itimat edeyim?
Hakime Hanım, benim sizin yaşınızda kızım var. Eğer sizin de benim yaşımda bir tanıdığınız varsa, yakınınız varsa beni anlarsınız. Bu yaştan sonra husumetiniz de kalmıyor hasmınızla, kavganızda. Gayeniz torunlarınızı büyütmek, evlatlarınızla canınıza can katmak oluyor. İki oğlum var. Onların evlendiğini göreyim. Kızımın diplomasını aldığını. Daha ne isterim ki kaderimden? Benim çok güzel bir ailem var Feride Hanım. <laughs> Affedersiniz Hakime Hanım. Sevdiğim bir karım. Mahallemde kardeşim diye sevdiğim insanlarım var. Ben neden onlardan vazgeçip gidip Savcı Bey'in canına kıyayım? Neden?
Zaman durdu sanki, geçmek bilmiyor.
Bence çok hızlı geçiyor. Su gibi.
Ben neyin derdindeyim, sen neyin derdindesin?
Yüzün gülsün diye söyledim. Rahatla diye. Neyse.
Babam oradan elini kolunu sallaya sallaya. Bilekleri özgür. Kelepçesiz, yanına asker polis olmadan çıkarsa rahatlayacağım ancak.
O da olacak. Bak gör o da olacak.
İyi şeyler birdenbire olur. Sevmek, kavuşmak, umut etmek gibi. Öyleymiş yani, öyle derdi babam. İyi şeyler ansızın olur.
Nazif?
Dur, dur, dur. Nereye gidiyorsun? Abin içeride.
Nazif Kara duruşması hangi salonda?
İleride, solda.
Mübaşir.
Buyurun.
Bunu savunma avukatına verin.
Nedir bu?
Delil kardeşim, hadi çabuk, acil. Görev tamamlandı ha genç adam. Hadi. Artık eve dönme vakti. Merak etmiştir teyzem falan. Nazif! Nazif!
Dedem! Dedeciğim! Seni kurtardım.
Nazif, oğlum.
Dur yaklaşma, yasak.
Dedem! Dedeciğim!
Bırakın torunumu.
Dede! Dede! Dede!
Bırakın çocuğu sarılsın dedesine.
Nereden geldin sen eşek sıpası? Nereden çıktın?
Seni kurtarmaya geldim dedem. Merak etme, evimize geleceksin.
Aslanım benim.
Sayın Mahkeme Heyeti, ben de izninizle yeni bir belgenin tarafınızca kabul edilmesini arz ediyorum. Dosyanın tek tanığı olan Serra Aşık'ın tutanaklarda olmayan ilk ifadesi.
Çıkarın şu veledi.
Ben alırım sayın savcım.
Karadayı.
Sus aslanım.
Gel bakayım delikanlı. Gel bakalım. Şimdi sen eve gidiyorsun dayıcığım, tamam mı?
Ben dedemin yanında kalacağım dayı.
Her şey yolunda mı? Ben bırakırım.
Polis abine gidiyorsun şimdi, tamam mı? Akşam her şeyi anlatacağım sana. Hadi bakalım. Sağ ol.